Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır kırk altı sürümüyle beraber akıllı gridlerde desteklenen filtre satırı özelliğinden ve kullanımından bahsediyor olacağım. Herhangi bir ekrandaki herhangi bir akıllı grid üzerinde filtre satırı özelliğini aktif hale getirebilmek için grid üzerinde sağ klik yapılarak filtre satırı seçeneği seçilmelidir. Bu seçenek seçildiğinde gridin ilk satırında kolonlarda arama yapabilmek amacıyla filtre satırının eklendiği görülecektir. Ekran ve kullanıcı bazında bu görünümü saklayabilmek için grid üzerindeki sağ klik menüsünden görünüm ayarları üzerinden görünümü sakla işlemi yapılmalıdır. Bu şekilde ekran tekrardan açıldığında filtre satırı otomatik olarak görünür olacaktır. Filtre satırı üzerinde bir arama yapabilmek için öncelikle arama yapmak istediğimiz kolon üzerinde imleci aktif hale getirmemiz gerekmekte. Daha sonrasında aramak istediğimiz ifadeyi yazmaya başladığımızda otomatik tamamlama özelliğiyle bu kolondaki benzer ifade otomatik olarak arama bölümüne getirilmektedir ve Enter tuşuna basarak bu ifadeyi arayabilmekteyiz. Benzer şekilde bu bölümde filtre satırı bölümünde içinde ve benzer ifadeleri arayabilmek için arayacağımız ifadenin başına ve sonuna yüzde karakterini koyarak arama yapabiliriz. Örneğin içinde atık ifadesinin geçtiği stok adlarını aramak istiyorsak filtre satırında yüzde atık yüzde şeklinde yazarak Enter tuşuna bastığımızda içinde atık ifadesinin geçtiği satırlar, e, alt bölümde filtrelenecektir. Filtre satırı özelliği sayesinde akıllı gridler üzerinde arama yapabilmek daha esnek ve kolay hale gelmektedir. Teşekkürler.